Değerli takipçiler, değerli izleyicilerimiz, şu anda elimizde bir tane eski tarihi diyeceğimiz Ovaras marka kurmalı bir tane saatimiz var. Bunun temizlik, bakım, revizyon işlerini halledeceğiz inşallah. Bu saatler eskiden kurmalı saatler, çok antika değerinde saatler. İlk önce şöyle normal benzinle temizleyeceğiz. Daha sonra bunu makineye vereceğiz. Silmek için, revizyon için. Ondan sonra toplayacağız. Silerken parçaları sökeceğiz bu şekilde. Aslında sökerken göstersem iyiydi. Bir dahaki sefere inşallah. Parçaları hassas bir şekilde temizleyip yıkama makinesine vereceğiz bunu. Parçaları şöyle hassas bir şekilde tutmamız lazım. Bu kullandığım benzin normal benzin de olur İlk başta silerken. Çünkü bunda yağ kitlemesi, yağ tutması olduğu için zemberek kutusu. Daha sonra özel saat benzinleri var. Onunla da silebilirsiniz. Normal benzin daha güzel çıkarttığı için yağları ben ikinci silme yapıyorum. Tek tek en ufak parçasına da silmemiz gerekiyor. Bu pandülü. Saatin kalbi pandül. Evet, bunu şimdi elde temizledik. Daha sonra bunu makineye atacağız. Bunu makineye atmak için şöyle sepetimiz var. Sepetimize dizelim parçaları. Pandül hassas bir parça olduğu için bunu çok dikkat etmeniz gerekiyor. Onun yeri ayrı. Diğer parçaları şu şekilde koyacağız buraya. Çarklarını bir yere koyacağız. Çarkları hassastır biliyorsunuz.
Bunları alalım. Şunu da normal benzinle, leke benziniyle, özel saat benziniyle bir elden geçirelim. Görüyorsunuz tertemiz oldu. Ayrıca makineyle sileceğiz zaten bunu. Sepetimizi koyalım. Bunu ben... Evet arkadaşlar, şimdi saatimizi sildik, temizledik. Saati toplayacağız. Parçalarken ilk önce pandülü alalım. Zarar görmeyecek şekilde. Parçaları şu şekilde alacağız. Hassas parçaları. Hızlı bir şekilde toparlayalım. Bu zemberek dediğimiz saati kurarken mutlaka bunu sökmemiz gerekiyor. Bak pırıl pırıl çıkmış. Toplarken de şu şekilde toplayacağız bunu. Saracağız yerine.
Bunu yağlarken daha önceki videolarımda göstermiştim. Ben hem ince yağ, saat yağıyla hem de gres yağıyla yağlıyoruz. Evet, yağlamayı yaptık. Zemberek kapağını kapatalım. Kapak kapandı. Macunla temizliğimizi yapalım. Ondan sonra yağımızı şuraya alalım. Saatimizin taşların, çarkların geçtiği taşlar var. Onları yağlamamız lazım. Bu üstten de yağlanıyor. Üstten yağlayacağız. Üstte yağ yerleri vardır bunun. Ben her oynayan parçayı yağlıyorum. Size tavsiye ederim. Pırıl pırıl temizlendi bu. Sehpamızı da alırsak, onu koyarsak daha rahat çalışırız. Şimdi çarkların yerine oturtmaya geldi sıra.
Vidaları şöyle tuttuğumuz zaman çiftiniz iyi olması lazım. Evet. Zaten yerine oturur hemen. Biraz bunu sıkıp kontrol edelim. Evet, sağlam dönüyor. Vidaları iyi sıkmamız lazım. Şimdi zemberek kutusunu takacağız. Ama zemberek kutusunun önce yan çark, saniye çarkı, çelik çarkı, onu yağlayalım ucunu. Görüyorsun bak, hemen yerine oturur. Çarkları yerine koyduğumuz zaman baskıyı oturtacağız. Şu kontrolü yapıyoruz. Hemen yerine oturur zaten bu. Gördüğünüz gibi çok basit. Bilene. Bilene basit. Evet, oturdu. Şimdi vidalarını, baskı vidalarını takacağız. Zemberek kutusu.
Bu kurmalı Ovaras erkek saati yine en az bir 50 yıllık 60 yıllık olabilir. Eskiden çok daha yapardık bunları. Şu anda bunlardan pek kalmadı. Evet. Bakın çarklar hemen yerine oturuyor. Fabrikası yapmış ki biz niye toplayamayalım. Evet, gördüğünüz gibi akış geçti. Güzel geçti akışı. Yağlamamız lazım. Sesi gördünüz. Evet.
Konuşması bundan öncesinde işte Joe Biden vardı. Yine ateşkes çağrısında bulundu. Ve
Şimdi takvimin gece 12'de atması için oradan ayarlıyoruz. Evet. Şimdi çelik çarkını takacağız. Çelik çarkındaki taşları çok hafifçe yağlarsak daha güzel olacak. Maşasını, evet maşası. Saatin tik tak tik tak ettiği şekil bu. Oturdu. Evet, bu da oturdu yerine. Maşanın baskı vidasını takacağız. Gördüğünüz gibi bir tane Site 96 marka model Ovaras marka saatimizi revizyon işini yaptık. Şimdi şu pandülü de yerine oturtturalım. Pandülü de yerine taktığımız zaman saatimiz harekete başlayacak.
Şöyle yaptığımız zaman maşa yerine gelecek. Gördüğünüz gibi saatimiz çalışmaya başladı. Kullanıcısına, sahibine hayırlı uğurlu olsun. Baba dede yadigarı bir saat.
Açıklamada sanığın boş olduğu iddialarının FETÖ'nün sosyal medya hesapları tarafından ortaya atıldığı ve diğer bazı hesaplar tarafından paylaşıldığı ifade edildi.
Evet. Gördüğünüz gibi değerli izleyiciler, saat gibi çalışıyor. Ben severek yaptığım bir saat bu. Evet, gece attı, gündüze getireceğim şimdi. Takvimi gece atması için 12 saat çevireceğiz. 7'yi 7 geçiyor. Tamam. Çok güzel çalışıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu videoları kendi aranızda paylaşırsanız belki birileri, meraklıları bir şeyler öğrenir. Kurma kolunu nasıl sökeceksiniz? Onu göstereyim ben size. Şurada nokta vardır bunda. Çöküyorsunuz. Hafifçe kurma kolu bu şekilde sökülüyor. Şimdi şurada bir borusu yok. Buna boru takacağım. Saatimiz şu anda kullanıma hazır. Hayırlı uğurlu olsun. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağ olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoları paylaşmayı unutmayın. Teşekkürler. Hayırlı seyirler, hayırlı izlemeler.